Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Adana Yüreğir'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda mobilya sektöründe faaliyetlerini sürdüren Kaan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Kaan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaan Bey kimdir?
Ben 26 yaşındayım. Ben kendim 3 yıldır bu sektörle uğraşıyorum. Bizimki aile şirketi. Annem, babam, kardeşim uzun yıllardır bu işi yapıyor. Ben sonradan katıldım aralarına. Adana'da 3 yerde şubemiz var. Mobilyacılar sitesinde yerimiz var. Hayal Park'ta bir de çarşı merkezde yerimiz var. Toplamda 3 tane şubemiz var. Annem, kardeşim, ben mağazalarda duruyoruz. Babamız da bize ürün tedariğinde bulunuyor.
Şu anda Mobilyacılar sitesinde bulunan mağazamızdayız. Burada gerçekten çok güzel ürünler görüyorum ama sizlerden de dinlemek istiyorum. Buradaki tam olarak faaliyetlerimiz, ürün çeşitlerimiz nelerdir?
Bizde çeyiz paketlerimiz mevcut. Koltuk takımlarımız, salon takımlarımız, yemek odalarımız, mutfak masalarımız şeklinde. Herkese hitap etmekle hizmet vermeye çalışıyoruz yani.
Peki bir mobilya takımını takım olarak almak istedikleri zaman bu mobilya takımının içerisinde ekstra neler bulunuyor? Veyahut da bir salonun tamamını satın alabiliyorlar mı?
Her şeyini isterse bir parça da alabiliyor, isterse komple hepsini de alabiliyor. Bizden bir tane sandalye de alabilir, komple evine dair her şeyi de alabilir.
Peki sizden burada paket olarak aslında paket sistemi de diyebiliriz. Bu paketin içerisinde neler var? Hangi ürünler mevcut oluyor?
Yemek odası şeklinde konsolu, TV ünitesi, sehpası, masası, sandalyesi şeklinde, salon takımında 2 üçlü 2 berjer şeklinde, yatak odasında şifonyeri, dolabı, bazası, başlığı, pufuna dair kadar her şeyini veriyoruz yani.
Aslında halı, aydınlatma, perde ve televizyon hariç bütün bir evin tüm mobilyalarını burada bulabilirsiniz. Peki Kaan Bey, burada ürünler gerçekten çok güzel. Böyle hem oturduk, sohbet ettik sizlerle hem de böyle bir elimi gezdirmedim değil. Gerçekten kalitesi çok güzel. Bu kalitenizi biraz bizlere anlatır mısınız detaylı bir şekilde?
Biliyorsunuz bu işin aslında piri Bursa İnegöl'dür. Biz İnegöl'de fabrikalarımızla çalışıyoruz. Aynı zamanda Adana'da üretim zirvesinde 3. yerde. Aynı zamanda Adana'daki esnaflarımızı destekliyoruz. Onları ayaklandırmak için, Türkiye için Adana'yı da bir yerlere getirmek istiyoruz aslında. Onun haricinde İnegöl mobilyası satıyoruz. Tercihlerimiz bu şekilde.
Peki Kaan Bey, bu güzel mobilyaları hem ihracını sağlıyor muyuz? Bunun haricinde burada toptan ürün çıkıyor mu?
Yurt dışı gönderim sağlıklarımız var. Belirli başlı lojistik firmalarıyla anlaşmış bir şekilde müşterilerimizin talebine göre, seçimine göre her şeyi üretip evine kadar teslim yapabiliyoruz. Adana içi, Türkiye içi, yurt dışı, Avrupa ülkeleri hepsine gönderim sağlayabiliyoruz.
Zaten burada bulunan aslında elinizde bulunan modelleri, yapmış olduğunuz modellerin renkleri vesaire değişkenlik gösterebiliyor ama Bir müşteri geldi. Burada Türkiye'de bulamadım, bu tip bir mobilya istiyorum diye size bir fotoğraf göster veyahut da kendi çizimi. Bunun üzerine nasıl bir çalışma sarf edebiliriz bu alanda?
Yeni bir Ar-Ge çalışması oluşturup yeniden iskeletinden, her şeyinden yeni bir üretime girerekten en yakın şekilde müşterimizle beraber istişare ederekten modeli çıkartabiliyoruz.
Ama tabii bu tek üretim yapılmıyor. Toptan üretim yine aynı şekilde. Toptan bir şekilde tüm özel tasarımlara burada Kaan Bey ailesiyle birlikte aslında sizlere yardımcı olmak için var. Peki sizlerin biraz da kumaşlardan bahsetmenizi istiyorum Kaan Bey. Çünkü malum evinde evcil hayvanı olanlar var. Onun haricinde çocukları olan çok var. Kumaşın temiz olması, kir tutmaması da özellikle hanımefendiler için çok önemli.
Kesinlikle şu anda aldığımız en çok şeyler zaten bu yönde sorular. Biz de daha çok şu anda eski kadifelerden çok nubuk kumaşlar var. Leke tutmuyor, polarlı, 7 kat polarlı, zımparalanmış kumaş. Kedi besleyenler için, hayvan dostları için inanılmaz bir kumaş. Ne tüy belli ediyor, hiç kesinlikle temizliği falan da çok kolay.
Siz de evcil hayvan sahibi olaraktan bunu garantilediniz. Hemen böyle bir röportaj öncesi keyifli bir sohbetimiz oldu. Yine ben de hatta baktım çünkü benim de bir kedim var. O yüzden gayet güzel bir kumaş, kaliteli bir kumaş diyebiliriz. Peki sizler bu alanda işlerinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz Kaan Bey?
Bizde müşterimiz, misafirimiz mağazamıza geldikten sonra, o memnuniyetten sonra bizde ayrı bir önem gösteren ürün teslim sonrası memnuniyettir. Müşterimizin bir talebi olduğunda, işte atıyorum bir ayağı kırıldı, etti falan. Kesinlikle bunlara dikkat ediyoruz. Müşterimizi hiçbir zaman sattık, işte bitti gitti yapmıyoruz. Müşterimizle her zaman bir diyalog halindeyiz. Bir sıkıntısı olduğu zaman bizi istediği zaman arayabiliyor. Bütün ilişkilerini çözebiliyoruz yani sorunlarını.
Ürünlerinizin arkasında duruyorsunuz. Yine ürünlerinin arkasında duran bir firmaylayız. Peki şunu da sormak istiyorum. Koltuklardan çok bahsettik evet ama bunun haricinde burada birçok daha mobilya var. Yani bütün bir evi döşeyebileceğimiz mobilyamız burada mevcut ama biraz da biliyorsunuz ki artık insanlar küçük olsun, rahat olsun ama bir o kadar da kullanışlı olsun diye sürekli ürün arayışındalar. Sizler mobilyalarınızın kullanılırlık seviyesini nasıl rahatlığa kavuşturdunuz?
Biz bunlar aslında dansite, süngerlerin dansite usulü vardır. 28'den başlar 32-34'e kadar çıkar. Bazı müşterilerimiz var, ortopedik bir ürün yumuşağa oturamıyor, sert istiyor. Sert süngerlerimizi öneriyoruz. Bazı müşterilerimiz tamamen rahatlık üzerine yumuşak soft süngerler, kuş tüyü üzerine petli süngerler istiyor. Tamamen rahatlık abidesi olaraktan. Her şekilde seçeneklerimizi sunuyoruz. Müşterimizin tavsiyesine göre biz üretim sağlıyoruz.
Peki dolap tasarımları, masa tasarımları bunlar da aynı şekilde mi ilerliyor?
Bunlarda çok seçeneğe girmiyoruz. Belli başlı çalıştığımız firmalar var. Yani bütün seçeneklere hitap edebiliyoruz ama bunlarda klasik olan şeylerin haricinde biz hep böyle daha yenilikçi, her yıl yeni çıkan ürünleri getirdiğimiz için çok zorlanmıyoruz aslında.
Yani genelde bizim halkımızda, toplumumuzda vardır ya, çok çekmecesi olsun, işte çarpmasın, kırılmasın, zarar görmesin gibi. Yine bu dolapların içeriği bu kadar kullanılabilir oluyor mu?
Tabii, mesela askılık çok isteyen yerler var, bölmesini çok isteyen var, çekmeceyi çok isteyen, fren sistemli, sürgülü dolaplarımızı isteyenler var. İlave attırabildiklerimizi atıyoruz, attıramadıklarımıza farklı seçenekler sunuyoruz. Beğendiriyoruz, alıyorlar müşterilerimiz de.
Ama yine bir ürün seçerseniz ve bir dolapta fazla olsun, bir çekmece fazla olsun derseniz yine burada yardımcı olabiliyor Kaan Beyler. Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Kaan Bey? Neden tercih edilmelisiniz?
Öncelikle kaliteli ve uygun mobilya olarak Adana'da biliniyoruz. En uygun hitap etmeye çalışıyoruz. İkincisi ürünümüzü sattıktan sonra bizim en büyük reklamımız müşterimizdir. Bir müşterimizi memnun ettiğimiz zaman bize en az 3-4 tane müşteri getirdiği için aslında müşterilerimiz bizi kendisi buluyor. Öyle söyleyelim. Ürünümüzün arkasında duruyoruz. Ticari olaraktan insanları mağdur etmemeye çalışıyoruz. Çünkü çok rast geliyor. Ürünü verdiler, işte ilgilenmediler vesaire. Bir de aileden gelen şey olduğu için belli bir tecrübeler var. Onların altyapısını aldık, çıraklığından geldik yani.
Sırlarımızı vermeyelim.
Evet. <laughs> Bundan dolayı 33 yıldır firmamız ayakta kalıyor. Böyle babadan oğula, babadan oğula diye devam ediyor yani.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ailenize de burada şu anda yanımızda değiller. Tekrardan selamlarımızı iletelim onlara da. Peki biliyorsunuz ki Kaan Bey, artık mobilya alınınca çok geç teslim olan mobilyalar var. Çıktı çıkmadı. İnsanlar bu durumdan çok fazla şikayetçi. Özellikle sosyal medyada da çok karşılaşıyoruz. Sizin teslimat hızınız nedir?
Biz maksimum süreyi veriyoruz. Mesela 20 günde gelecek mobilyalarımıza 30 iş günü diyoruz veya 30 iş günde geliyorsa 45 iş günü diyoruz. Ki müşterinin psikolojik olaraktan bir o şeyini alıyoruz aslında. O geç gelecek zannediyor ama biz erken getirdiğimiz zaman mutlu oluyor. Bu tebessümle de müşterilerimiz bize daha çok ılımlı yaklaşabiliyor.
Aslında böylelikle de o strese girmemiş oluyorlar. Tam olarak dediğiniz gibi 45 gün zaten süre verildi ve ben bunu kabul ettim diyorlar ama erkenden görünce de mutlu oluyorlar. Peki Kaan Bey, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak sizlerin bir sosyal medya hesabı var mı? İzleyicilerimiz nereden ulaşabilirler? O bilgileri de alalım.
Tabii. Instagram'da Nasip Mobilya Evi, Google'da da yine nasipmobilyaevi.com.
Bu adreslerden ulaşabilirler.
Hepsinde aktifiz. Fiyatlarımız var, kampanyalarımız oluyor, paketlerimiz oluyor. Herkesi bekleriz.
İnternet üzeri de alışveriş yapılabiliyor mu?
Tabii e-ticaretimiz mevcut. Yurt dışı satışlarımız falan hep oradan ilerliyor. Her şekilde bir telefonla da yakınız yani.
Sadece Türkiye içi değil, yurt dışına, Avrupa'ya da birçok ürün burada gönderilebiliyor. Kaliteli bir şekilde ve hızlı bir teslimatla birlikte. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.